Ekonomik çöküş ve iktidarın panik hamleleri. Türkiye, yargının siyaset için kullanıldığı bir dönemden geçiyor. İstanbul ve İzmir'den sonra Antalya, Adana, Adıyaman gibi şehirlerde muhalefete yönelik operasyonlar artıyor. Gizli tanıklar, itirafçılarla yapılan baskılar, hukukun siyasetin sopası haline geldiğini gösteriyor. Anayasaya göre en fazla iki kez aday olabilecek Cumhurbaşkanı, emr-i Hak vaki oluncaya kadar sözleriyle koltuğu bırakmamakta ısrarlı. Ekonomide durum daha da vahim. Hazineden 80 milyar dolarlık kayıp, dünyada en yüksek gıda enflasyonu, faiz ve dövizde dördüncülük. Ama iktidarın umurunda değil. Muhalif belediyelere şafak baskınları sürerken iktidara yakın belediyelerdeki yolsuzluk dosyalarına dokunulmuyor. Kayyım atamaları durdu, hedef şimdi ana muhalefet. Kulislerde Cumhurbaşkanı'nın İmamoğlu'nu dışarı çıkarırsak mahvoluruz dediği iddia ediliyor. Çünkü içeride tutulsa bile Mansur Yavaş gibi isimlerin Erdoğan'ı geçeceği korkusu büyüyor. Amaç net, muhalefeti bölmek, bastırmak, susturmak, demokrasi ittifakı engellenmek isteniyor. Fakat artık bu politik hamleler gizlenemiyor. Halk nezdinde karşılık bulmuyor. Türkiye demokrasi sınavından geçiyor ve bu sınavın kazananı milletin vicdanı olacak. Yeni Asya Gazetesi, Cevher İlhan.